Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Epic Battle Simulator oynayacağım. Hilesini indirdim. Baya baya şey var. 5 tane Epic var. Hepsini aldım. Bir de bunun ikisi var arkadaşlar. İkisini çekmemi istiyorsunuz. Like atın arkadaşlar. Like. Abi. Hadi bakalım. Televizyon sesini kıs. Kumanda nerede lan? Televizyon sesini kıs. Saçma saçma şey var Allah. Çim koktu ya. Allah belanı vermesin. Çim koktu. <coughs> Allah bana çim kokusu geliyor abi ya. İğrenç kokuyor. Neyse ben levels'e giriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Takıldı şu an. Ha, yok takılmamış. Evet arkadaşlar böyle. Böyle görüyorsunuz. Bu M16 eklendi arkadaşlar. Şöyle gizleyeyim. Bir de Komando eklendi arkadaşlar. Komando ne lan? <laughs> Epic'ten de arkadaşlar. Bu eklendi Reader. Epic'ten de Reader eklendi arkadaşlar. Şu an eklenen var mıydı lan? Tabii bakayım. Vardı diye hatırlıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Ya bütün hepsi gitti, bir şeye bakacaktım. Arkadaşlar 20. seviyeye geçince adam Epic'lerden bir tane koyacak. Onu gördüm. Ama benim ya abi ya aman ya. Haksızlık bu. Ama ben ne koymuştum ha? Leader'ı koymuştum değil mi? Evet arkadaşlar girelim. Bıçaklar 20 tane, M16'lar 20 tane, bir tane de atlı. Ve arkadaşlar bu videodan daha da fazla istiyorsunuz gene like atın arkadaşlar, like. Like'ları yumruk atın. Evet artık adam epic koydu. Ben ne yapacağım? Dur.
Fire Dragon, Uca Dragon, Raider'ı koydum. Mage yani büyücüydü galiba. Bu da Guard. Guardian galiba. Pek bilmiyorum. Buradan şunu şu. Bunu bu. Buraya kapatsın. Bunu buraya. Bunu buraya. Ne yapıyorum derseniz arkadaşlar, değişik bir şey yapıyorum yani. Bilmiyorum ne yaptığımı. Dur. Şunları çıkart. Ne koyabilirim ki ya? Pistonlardan koyayım ya. Piston. Şöyle. Gardiyan'a da onun küçük gardiyanlarına King'lere vereceğim böyle. Görüyorsunuz çok değişik bir şey koydum. Bakın epici görüyor musunuz? Bak adam şu epici koymuş. Görüyor musunuz? Büyücüyü koymuş adam. Burayı da gigant koymuş. Bak görüyor musunuz? Tipsiz gigantlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tipsizler. Tipsiz gigant. Tipsiz. Tam bir şerefsiz girişi. <laughs> Oha! Deldi geçti arkadaş. Evet. Bu maçı da kazandık. Atlı ölmüş bu arada. Evet arkadaşlar. Bu kaç bölüm ya? Hiç bakmadım. Bu kaç bölüm? Kaç bölüm bu ya? Bunun ikisi arkadaşlar 60 seviye, ay 60 level. Yuh! 110 level yuh. Vay arkadaş ne levelmişsin lan sen? Ondan sonra şunlardan koy. Magic Fireball. Fireball demişim böyle.
Daha mızraklı atlardan koyacağım. Bunlar mızrak atıyor bu arada arkadaşlar, bu atlar. Aynen bak, mızrakları var. Görüyor musunuz? Mızrak atıyor bunlar. Bak bunları çok seviyorlar. Hatta iki şimdi yükleyeyim arkadaşlar. Yükleyeyim. Hazırda dosyalarda duruyor arkadaşlar. Tabii de gerçekten duruyorsa pek bilmem yani, belki durmuyordur. O zaman birlikte yükleriz. Ne olduğunu söylemem arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar isterseniz like atın, isterseniz like atmayın. Yani size kalmış, şaka yapıyorum burada. İstediğiniz kadar like atın. Neyse ben şimdi buradan çıkayım, 22 seviye oldum. Ay, 22 level Minecraft sil yine. Niye arkadaşlar gene açılmıyor? Bir mod yükledim. Bir mod yükledim. Lanet olsun mod ne yaptı? Oyun çöktü resmen. Anası ağladı resmen. Onun anası ağladı resmen. Kapanma. Onun anası ağladı resmen. Anası ağladı oyunun. Ben bunların hepsini nasıl sileceğim ya? Neyse. Hemen birlikte yükleyelim arkadaşlar. Gene aynı. Hemen gene aynı. Up. Epic. Dur dur arkadaşlar. Bir dakika. Epic Battle Simulator 2. Evet, buradan hemen yükleyelim arkadaşlar. En son sürüm hangisi? Bu ne var? İki mo. Dur bakayım bu ne? Evet, gitmiş. Evet bu. Ne yüklemem lazım benim. En son sürümü bu. Neler olduğunu göstermeyeceğim. Öbürkü videomda gösteririm. Öbürkü videomu da bunu yükledikten sonra çekerim. Yani istediğiniz gibi like atın valla. İsterseniz like atmayın, dislike da atabilirsiniz yani videoyu sevmediyseniz. Hadi girsene. Abi ikide bir resimlere giriyor bu ya. Heh. Yavaş yavaş tablet. Yavaş yavaş gidiyor. Evet. Epic Battle Simulator. İndirme bağlantısına bir geri gidiyorum. Evet. Epic Battle Simulator 2 1.1.70. Rusçadan şimdi şey geçecek. Türkçe'ye.
Çok hızlı oradan ne değişikmiş arkadaş. Neyse. Tamam. Arkadaşlar indiriliyor. 9 dakika olmuş. O sırada ne yapabilirim ben ya? Dur bakayım, bir şeye bakmak için addons'u yüklemem lazım. Onu bir yükleyeyim ben. Varsa Minecraft direkten yüklerim. Başka bir tane sürümünü ama. Addons. Bu arada Epic Battle Simulator yüklenmiş arkadaşlar. İlk önce ben bir addons'u yükleyeceğim. Bunu niye yüklüyorum? Bundan ben mod yüklediğim yer burası. Yüklediğim mod buradan. Tamam, ben buna gireyim. Oha. Evet. Kur diyoruz ve kuruluyor şu anda. Orada aklım. Ah. Yükleniyor arkadaşlar. Hadi ya. Neye bakacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Clash Royale ve Clash of Clans mapleri varsa ona bakacağım arkadaşlar ve sizi gezdireceğim burada. Tamam, aç diyelim. Addons'u. Girişi böyle arkadaşlar. Bu arada. Nasıl bir ses değildi lan? Yalama sesi geldi mübarek. 11 dakika olmuş. 11 dakika olmuş. Biliyorsunuz değişik değişik şeyler var. Şehir falan var. Clash of Clans. Ara. Ana. Anam. Anam. Bu ne lan böyle? <laughs> Bir de Clash Royale'e bakacağım. Böyle mi yazılıyor ya? Ben pek bilmiyorum. Bakayım. Clash Royale. Royale. Ha, Royale. Değil mi? Öyleymiş. Royale. Hah, böyle. Bakayım. Bunda yokmuş.
Yok, sadece arkadaşlar bu var. Bunu da like'larınıza göre, belki like'larınıza göre arkadaşlar, like. Kesinlikle like'larınıza göre. Bayağı bir şey var lan. Neyse arkadaşlar, ben bunu yükleyeceğim. Like'ınıza göre gösteririm size arkadaşlar. Aa, likes'ıza göre, likes'ıza. Like olmamasına rağmen gene de size göstereceğim arkadaşlar. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıysanız yorumlara yazınız. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonunda çok böyle Epic Battle Simulator 1, Epic Battle Simulator'ı 1'i istiyorsanız ya da 2'yi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben niye gidiyorum bunları tekrarlıyorum anlamıyorum ya. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.